Baba yoksa hayalet vardır. Behzatçı esprisini aldın aradan. Evet paşam, siz nereden geldiniz ya?
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Evet paşam, aracımızın çekim için sizlerleyiz. Aman.
La İbo.
Aman reis. Aracımız bu. 93 model Volkswagen Vento. 1.8T AGU motora sahip. Üzerinde biraz büyük olmakla birlikte bir turbomuz mevcut. 2260 hibrit setup. External wastegate var araçta. TTS intercooler'la bunu destekledik.
Nefes nefese kaldım.
Evet. Gördüğün gibi manzaradan. Dağlardan iniyorduk. Aracı izliyordum.
Manzarayı mı izliyordun?
Manzaramı izliyordum ya. Bu tarz paşam aracımız. Tabii harici beynimiz mevcut. Şöyle ortalama bu hale gelmesi 1,5 seneyi falan buldu. Yani ama hani hemen değil. Atıyorum bir motor koyması bir ay sürdü. Her şey dahil. Egzozu yapıldı ona göre. Downpipe yapıldı. Komple işte spor susturucu var. Üzerinde egzoz da mevcut yani. Düz boru değil.
Bu arabayı ilk aldığın zamanı ben hatırlıyorum. Kafanda hiç böyle bir şey var mıydı ama peki aldığında?
Evet. Kafamda hep bir isteğim vardı. Hep bir 1.8T arabam olsun demişimdir ama tabii imkanım olmaz, yapamam gibisinden düşünüyordum. O sıra zaten Serdar müdürümüz, aynen Serdar müdürümüz biliyorsun SRD'yi aldı.
Yaptım oldu diyor ha. Aynen.
Ama sanki bu biraz ondan hızlı sürede bitti gibi oldu.
A3 mü?
Yok, A3 hala sanayide ya.
He evet.
Benimki biniyorum kanka günlük.
Evet doğru evet.
Günlük setup 300 beygir.
O niye hala sanayide?
Kanka bence o şeyden dolayı, ustalardan dolayı. Onu şu an ben de yaşıyorum. Ustalarımız biraz sallamasyon iş yaptığı için nazlı.
Nazlı.
Hani parasını versen de iş yaptıramıyorsun.
Evet.
Öyle bir durum var. Gördüğün gibi günlük 300 beygir arabamız var. İşe gidip gelmelik, gazlamalık. Gayet keyifli diye düşünüyorum.
Polisler ne diyor peki bu durum?
Kanka polisler işte o biraz şey. Motor zaten çatlamalı patlamalı olduğu için biraz gürültülü. Üstünde iki tane spor susturucu var. Hem orta hem son. Ona rağmen arabanın susmuyor kanka yani.
Susmuyor yani.
Zor.
Laf dinlemiyor. Ne desek de.
Ne desek de laf dinlemiyor. Şöyle bir turbomuz mevcut. Burası biraz kızarmış. Şöyle turbomuz. Şuradan wastegate'imiz gözüküyor. External.
Evet.
Şöyle bir filtremiz var.
Şu boru ne oluyor?
Kanka o intercooler'a giden boru alttan geliyor böyle. Intercooler'dan turboya veriyor.
Bende hiç böyle bu tarz bilgiler yok kanka.
TTS'in intercooler'ını kullandık.
Onu da kesmeden biçmeden yapmak için TTS aldım ince diye. Yeterli bir de 7 küsür litresi olması lazım. Öyle Porsche jantlarımız mevcut.
Jantlar efsane ya.
996 serisinin orijinal. Spacer'la uyguladık aracımıza. Arkada bir şey yok arkada. Füme stopları var arabanın. Spoiler zaten orijinal. Böyle bir görüntüsü var. Ben aracıma Sally ismini koydum. Cars animasyondaki Sally.
Evet. Aynen öyle.
Ona benzettim. Rengi olsun, jantı olsun.
Şimdi mesela buraya da girdi o video.
Evet. Çok güzel olur bence.
Çok güzel bir video çektik.
Paşam eline sağlık bu arada videolar için.
Eyvallah paşam. Motorculara yardım.
Motorcu arkadaşlar kendilerini dağlara taşlara vuracaklar. Onları karşılayacağız burada. Bu şekilde paşam. Şanzıman olarak da Golf 3 GTI'nin şanzımanı var üzerinde. Oranları biraz kısa ama 230'da bitiyor.
Şey peki? İçinde bir şeyler yaptın mı aracın içinde?
Kanka içinde bir değişiklik yapmadım.
Arabanın içi de çok güzel bence. İçinde çekelim.
Aynen içi orijinal. İçinde herhangi bir değişiklik yok.
<laughs> Benim şu an.
Kanka onu sıkıntı yok onda. GTI vites topuzum vardı. Onun içindeki mafsal bozuldu, plastik.
O halledilir ya.
Onu alacağız. O ufak tefek kanka. İçi orijinal.
Aynen.
Herhangi bir şey yok. Oynama yapmadım.
İçini detaylı çekeriz. Sunroof falan.
Kule gergilerini aldım ama takmaya bak vardı kanka.
Sunroof var mıydı, sen mi yaptırmıştın?
Ama şeyde aktif değildi. Ona da yurt dışından bir sunroof getirttirdim komple. Onunla değiştirmiş olduk. İç mekanizmasını söküldü.
Mekanizmasını.
Onunkiyle değiştirildi falan. O tarz.
Allah 10 numara olmuş kanka. Emeğine sağlık.
Kanka işte güzel oldu. Çok keyifli. Eğlenceli. Sesi soluğu gayet güzel. Gazlaması güzel. Biraz turbo büyük olduğu için üst devirlerde geliyor. Onun öyle bir avantajı var.
Stokken şey yapardık hatırlarsan. Ostim yollarında Maria ile gazlardık.
Aynen. Gazlardık.
<laughs> Ostim yetmeye kadar.
O da orijinal motoru zaten 115 beygirlik bir motor vardı kanka üstünde. 2.0 ruhsatı. Yani kendi hali 2.0'dı. Şimdi 1.8T'ye döndük.
Sen düşürdün.
Düşürdü. Hacim düşürmüş oldum aslında ama daha <laughs> aynen.
Herkes yükseltiyor. <laughs>
Ama daha keyifli bir hale geldi kanka şu an.
10 numara. O zaman aracın görüntüleriyle seyircilerimizi baş başa bırakalım.
Baş başa bırakalım.
Onde a vida passar, onde a vida passar,
Senin S3 nerede abi?
Sanayide.
Ne zaman bitiyor, ne zaman çıkıyor?
Yani ortalama tahminim bir 15-20 gün önce çıkar.
Ne diyorsun?
Evet.
İyi yine.
Ama Kaan'dan sonra onu çekemeyiz.
Niye?
Kaan'ın morali bozulur.
<laughs> Diyor ki binemediği arabanın isterse 500 beygir olsun diyor.
500 beygire zaten günlük biniyoruz. 600 beygire.
Buyur.
Sarı renk. Yani bu sadece
<laughs>
hobi amaçlı.
Değil mi?
Eski sevdiğimiz için onunla uğraşıyoruz.
Buraya o zaman tam şu sahneye S3'ün bendeki eski Austin görüntüsünü koyayım mı?
Onunla yenisinin alakası yok.
Bu bambaşka bir şey.
Tabii canım.
O zaman bir sonraki videoda S3'ü görmek istiyorum.
Yani bir sonraki videoda olmaz da gerçek 500-600 beygiri o arabada hissedersin.
Yani 2-3 video sonra.
O araba gerçek 500-600 beygiri o arabalarda hissedersin.
Kaç? 500-600 beygir.
Tabii canım, bizim M5 de 500-600 beygir ama hissettirmiyor ama gerçeği onda hissedersin.
Evet.
Kaan'cım o zaman ne yapacak bilmiyorum.
Bir egzoz kapıştırması olur mu?
Ama şimdi ben griden sonra kırmızı S3 aldım. 4 çeker olsun diye.
Evet, aynen.
Şimdi eskisini de yine ufaktan yapacağım. O zaman o Kaan'la eşdeğer olur işte ya.
O kaç olacak? Kaç olacak?
O aynı yine 200-250 beygir ama.
Gri, gri demiyor, kırmızı diyor. Bir tane daha var ya.
Kırmızıyı mı?
Yeni haliyle.
Kırmızıyı yeni haliyle mi?
Kırmızı.
Olur.
200-250 beygir diyor kanka.
Tamam. Deneriz, sorun yok. Ben 300 beygir bandında aynı ağırlıklarda bütün arabalarla deneyebilirim.
Ne diyor?
Sorun yok benim için, aynen.
O zaman benim Corsa'yla. Gel.
Kanka sen aman dizellerle basmıyorum. Dizeller gidiyor. Kardeşimle araba bir yere <laughs> dolu.
<laughs>
Ama ben A3'te şu an yaptırıyorum.
Kaç beygir işte, beygir kaç?
S3 600 beygir şu an.
S3 değil, S3 geçer beni. Ben onu kabul ediyorum. S3'ün motoru dolu. Ben 1.8'de ya da herhangi bir 300 beygir aynı ağırlıklarda denk arabalarla basarım. Araba fark etmez. BMW olur, şey olur.
Bir tane şeyim var, E92'miş.
Burayı koyacağım.
300 beygir mi?
He.
Nasıl 300 beygir?
<laughs>
Onun orijinali 420 değil miydi?
Yersen.
Şey yarı dönüşüm kanka, çamurluk yok.
Yok yok, evet doğru.
330 iyi.
Hareket etme. 3, 2, 1.